pubg Mobile yetkilisine ulaşabileceğimiz başka bir kısım. Burası çok önemli. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Videomuzun da başlığından anlayacağınız üzere bugün sosyal medya mecralarında oynanan pubg Mobile hesaplarını nasıl kurtaracağız bunu anlatacağım. Bir önceki videomda normal pubg Mobile hesapları nasıl kurtarılır bunu anlatmıştım. Bu videomuzda ise Facebook'ta oynamış olduğumuz pubg Mobile hesaplarını nasıl kurtaracağız? Ben adım adım gideceğim. Çok hızlı hareket etmeden anlatarak sırasıyla ilerleyeceğim. Arkanıza yaslanın ve bu videoyu dikkatli şekilde izlemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Facebook'ta pubg Mobile hesabınıza hala giriş yapabiliyorsanız ayarlar sekmesine geldiğinizde karşınıza bu şekilde bir ekran açılacak. Ben kesinlikle hesabıma hiç ulaşamıyorum hocam diyorsanız farklı bir hesap oluşturun. Çünkü sizden ileride hesabınıza ait olan e-posta adresinizi talep edecek. Bu yüzden istediğiniz hesapla Facebook'tan P U B G Mobile'e giriş yapabilirsiniz. Şimdi ayarlara geldik mi? Geldik. Sonrasında aşağıda bulunan, bakın burada destek hattı yazıyor. Kırmızı okla nerede olduğunu gösterdim. Bunun üstüne basın. Şu anda mouse üzerinde duruyorum. Ardından karşınıza bu şekilde bir ekran açılacak. Sağ tarafta bize ulaşın var. Sağ üst tarafta bulunan bize ulaşın sekmesini tıklıyoruz. Konuşma butonu açılacak. Bu butonda hesap kayboldu veya hesabımı kurtaramıyorum. Yani istediğinizi yazabilirsiniz, fark etmez. Zaten burada bizim amacımız onlarla bağlantıya geçmek. Şu anda karşımızda konuştuğumuz kişiler zaten gerçek insan olmadığı için, yani bizlere yazılan mesajlar da bot mesajlar arkadaşlar. Bu nedenle sizler de hesap kayboldu yerine hesabım, yardım vesaire yazabilirsiniz. Fark etmez bu. Sonra size soracak, bu konuşma metni size yardımcı oldu mu? Siz de diyorsunuz hayır yardım etmedi kısmını seçiyoruz. Bakın sizden e-posta adresiniz nedir diyor. Bu kısmı Facebook'ta veya diğer sosyal mecralarında artık hangisinde giriş yapıyorsanız o e-postayı pubg Mobile ile paylaşmanız gerekiyor bu e-posta adresini. Bazı talepler olabilir. Hani sizin e-postanız nedir veya işte kullanıcı adınız nedir şeklinde. Bazı oyuncular da e-posta adresi istemeyebilir. Bunu fazla önemsemenize gerek yok. Sizler devam edin yeterli. Çünkü bizim karşımızda gerçek bir insan yok arkadaşlar. Akıllı sistem, bir robot yazılımı var. Bu yüzden sonrasında merhaba asker, pubg Mobile oyun ilerlemenizi kurtarma konusunda yardıma ihtiyacınız olduğunu anlıyoruz. Lütfen oyununuzu bir sosyal medya, Facebook, Twitter artık hangisi ise size bilmiyorum arkadaşlar, ona göre ve benzeri diğer sosyal medya mecralarında hesabına bağlayıp bağlamadığınızı belirtin diyor. Karşımıza bu şekilde seçenekler çıkacak arkadaşlar. Evet, ama bunlardan birinin bağlantısını kaldırıyorum ve diğerine erişimim yok olan seçeneği işaretliyoruz. Kırmızı ile belirttiğim alan.
Sonrasında şartları ve koşulları içeren bir metni size gönderiyorlar. Bunu da evet kabul ediyorum seçeneğini işaretliyoruz. Videonun başında da sizlere belirtmiş olduğum gibi sizden bazı talepler olacaktır. Hani kullanıcı adı vesaire gibi şeyler. Konuşma metninde şunları söyleyecekler. Hesabınızı kurtarabilmemiz için lütfen yeni bir pubg Mobile hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bu bir. Pubg Mobile hesabınızı oluşturduktan sonra eski hesabınıza bağlantısını kaldırdığınız sosyal medya hesabıyla bağlıyorsun. Burada hatta bize bir örnek de veriyor. Mesela eski hesabınız Facebook ile bağlantılıysa ve bağlantısını kaldırdıysanız yeni bir pubg Mobile hesabı oluşturun ve aynı Facebook hesabını yeni bir pubg Mobile hesabınıza bağlamanız yeterlidir. Yeni bir pubg hesabı oluşturduktan sonra lütfen aşağıdaki bilgileri sağlayın bize diyor. Birincisi, bakın kayıp hesabın takma adı, yani kullanıcı adın ne senin? Karşımızdaki bulunan yönetici bunu bilemez. Çünkü bir milyar oyuncusu var pubg Mobile'ın arkadaşlar. bir milyardan bahsediyoruz yani. Kayıp hesabınızın karakter kimliği. Bakın bunu da sağlamanız gerekiyor. Aynı sosyal medya hesabı ile yeni bir hesap oluşturdunuz mu lütfen evet ya da hayır şeklinde onaylamanız gerekiyor. Kayıp hesabınızın takma adını gönderiyorsunuz. Ardından kayıp hesabın karakter kimliğini gönderiyorsunuz ve yeni bir hesap oluşturdunuz mu bunu pubg Mobile yetkilisiyle paylaşmamız gerekiyor. pubg Mobile hesabınızda iki adımda doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Hesabınızın bir başkasının eline geçmesinin nedeni bu iki adımda doğrulamayı yapmadığımızdan dolayı. Peki iki adımda doğrulamayı yaptıktan sonra ne olacak? pubg Mobile Facebook hesabınıza bu iki adımlı doğrulamayı yaptığınız zaman Facebook'ta her pubg Mobile hesabınıza giriş yaptığınızda pubg size telefonunuza bir kod gönderecek. O kodla pubg Mobile hesabınıza giriş yapmış olacaksınız Facebook'ta. Bu yüzden bu adım önemli. pubg Mobile hesabınıza sizden başka birisi giriş yaptığında sizin telefonunuza kod gelecek. O kodu eğer paylaşmazsanız kimseyle pubg hesabınıza kimse giriş yapamayacak. Diğer tüm sosyal medya mecralarında olduğu gibi pubg Mobile'de de var bu iki adımlı doğrulama. Aklınıza bulunsun diye bunu söylemek istedim burada. Bu anlattığım birinci adımdı. Şimdi ikinci adıma geçeceğim arkadaşlar. Biraz evvel anlattığım kısım pubg Mobile'in yardım sayfasında da var. Dilerseniz buradan da bakabilirsiniz. pubg Mobile hesaplarını kurtarabilmemiz için bizim yetkili kişiyle bağlantıya geçmemiz gerekiyor. Bunun dışında şu programı indir, şunu yap vesaire gibi, bakın bunlar kesinlikle aldanmayın. Çünkü zaten böyle bir şey yok. Program indirerek hesap kurtarılmaz. Başka ne yapmamız gerekiyor bizim? Şimdi ikinci kısımdayız arkadaşlar. İkinci kısımda sizlere anlatacağım şey, pubg Mobile hesabını haksız yere çalan kişi kendi sosyal medya platformuna bağlıyor. Böylelikle sizler de giriş yapamıyorsunuz. Mail atmamız gerekiyor. Bakın bu mail adresi zaten kendi sitesinde de bulunuyor görmüş olduğunuz gibi. Facebook hesabım çalındı fakat kişi kendine ait bir sosyal medya platformuna tanımladı.
Bu durumda P U B G nokta com sitesine girerek login kısmında bulunan giriş yapma kısmıyla hangi şekilde oyuna giriş yapıyorsanız bu yolda giriş yapıp bağlı hesaplar kısmından hesabınız ele geçirilen kişinin açtığı sosyal medya hesabı ile ilişkiyi keserek bu durumdan kurtulabilirsiniz. Şimdi bu kısımda önemli olan P U B G Mobile sitesine hangi mail adresiyle giriş yaparsan yap fark etmez diyor bize. Facebook'taki sistem de bu şekilde zaten, herhangi bir değişen bir şey yok. Kesinlikle pes etmememiz gerekiyor. Hesabınızla ilgili oyuna giriş yaptığınız cep telefonu giriş bilgileri ve ekran görüntüleri sizde olduğu sürece er ya da geç hesabınızı geri alabilirsiniz. P U B G Mobile ile alakalı çekmiş olduğum birinci videoda bunu söylemiştim hatta ben. Kullanıcı adını bilmek oldukça önemli. P U B G Mobile yetkilisine ulaşabileceğimiz başka bir kısım. Burası çok önemli. Başka oyunların yardım merkezleri o kadar hızlı çalışıyor ki P U B G Mobile'in Türkiye'ye giriş yapalı yaklaşık beş yıl oldu ama hala bu destek platformları yeni yeni oturmaya başlıyor arkadaşlar maalesef. Çok geç cevap veriyorlar çünkü yoğunluk durumlarına göre destek talebi alabiliyoruz ne yazık ki, ama bu işi P U B G Mobile yetkilisinden başka çözecek hiç kimse yok. Şu an sizlere göstermiş olduğum bu kısma giriş yapın ve sağ taraftan bize ulaşın sekmesi var. Buna basalım. Your email adres kısmına kendi e-posta adresini yazıyorsun. Ardından P U B G Mobile'de kullanmış olduğun nickname'ini yazman gerekiyor. Buna sosyal medya mecralarında oynadığın P U B G Mobile'in linki de dahil. Telefonunu girmen gerekiyor burada da arkadaşlar. Select Platform kısmında iOS ya da Android artık hangisi ise. Şimdi bu kısımda bize problemini seçmemizi istiyor. Biz hangi problemle karşılaşıyoruz? Karşılaştığımız problem Account Management kısmına basıyoruz. Çünkü bizim problemimiz hesapla alakalı ama eğer sizin başka bir sorunuz varsa buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda sorununuzu açıklayın diyor bize. Describe your problem here. How can we help you diyor. Sana nasıl yardımcı olabiliriz diyor. Bu kısma Türkçe yazmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim karşımızdaki bulunan insanlar Türkçe bilmediği için bizim de buraya İngilizce olarak yazmamız gerekiyor. Translate'den yardım alabilirsiniz bu konuda. P U B G'de yaşamış olduğunuz sorunu en detaylı şekilde yazmanızı öneriyorum size. Yani sorununuzu okuyan kişinin aklında problem kalmaması için detaylı yazmamız gerekiyor. Daha kapsamlı. P U B G'de yaşamış olduğunuz sorunların hepsini buraya yazdıktan sonra aşağıda bakın Attach Files diyor. Kanıt sunmamız gerekiyor. Bu kısımda karakterinizin ekran alıntısını P U B G Mobile yetkilisiyle paylaşmış olacağız. Şimdi bu mesajı gönderdikten sonra bize nasıl bir geri dönüş yapacaklar onu anlatayım sizlere. Hani yukarıda bir e-posta yazdık ya. Yazmış olduğumuz bu e-posta adresini takip etmeniz gerekiyor. Eğer Hotmail'i yazdıysanız Hotmail'den takip edin veya Gmail ise Gmail'den takip edin. Bu mail adresine geri dönüş yapacaklardır. P U B G Mobile'in yoğunluk durumuna göre size geri dönüş olacaktır. Mutlaka olacaktır yani, merak etmeyin, endişe etmenize gerek yok bu konuda. Bu yaşamış olduğunuz problem en kısa zamanda çözülür inşallah. Sakın pes etmeyin. Kaybettiğiniz hesap er ya da geç sizin olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda birçok eğitici videolar bulunmakta. Yardımcı olabileceğim herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından her zaman yazabilirsiniz. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.